Sen odana geç.
Evet.
Odana geç.
Mutfaktayız. Annemle birlikte dolma saracağız. Geç anneciğim.
Oğlum dedi ki yaprak sarın bugün ablasına.
Evet. Dolma yapacağız. Yarım kilo kadar kıymamız var. 3 su bardağı pirincimiz var.
Kırık pirinç aldık.
Kırık pirinç, dolmalık pirinç ve maydanozumuz var. Bu kadar.
Anne.
Bir avuç kadar. Efendim anneciğim.
Hümalar geldi. Sana dedi ki Hüma benim, Hüma benim arkadaşım.
Tamam. Tamam. Hadi geç anneciğim. Anne doğrayayım mı soğanları? Yoksa sen mi doğrayacaksın, ben mi doğrayayım?
Dur, şurada bir yıkayalım.
Telefonu da yıkamadan.
<laughs> Telefonu yıkamayayım. Ay, ne diyecektim? Ha, yaprağı çıkarayım.
Hı hı. Çıkar annem sen yaprağı.
Şu çayı da yapayım ben bir taraftan da.
Tamam annem, ben soğanı doğrayayım. Küçük küçük soğanları doğruyorum. Anne bütün soğanları doğruyorum ya.
Doğru doğru, bol soğanlı.
Hı hı.
Güzel olur, kıymalı da olsa bol soğan. Her şeye bol soğan.
Değil mi? Evet.
Bilmiyorum, ben çocukluğumdan beri hep
Soğan şey getiriyor, tat getiriyor güzel.
Ha. Düşün ya, bazen soğan kavururduk yerdik.
Heh. Soğanlı peynirli hep çocukken.
He. Koyayım mı ben kıymasını koyayım şeyini?
Tamam sen koy anne.
He.
Baharatını falan her şeyini ekle.
Tamam. Salçasını atayım.
Hı hı.
Ne yapıyorsunuz gacılar?
3 adet soğan doğruyoruz. Dolma yapıyoruz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş, sen de hoş geldin. Nasılsın?
Nasılsın?
İyiyim. Seni sormalı.
İyi. <laughs> Geldik yine mutfaktayız.
<laughs> Yine mutfakta.
Mutfaktan çıkamıyoruz biz zaten.
Yok, vallahi çıkamıyoruz.
Anne, annem kendi başına gel yapsın, sen de gel interneti yapalım.
Öyle bir şansımız yok. Geleceğim birazdan.
İçerideyiz biz.
Tamam canım.
Anne, anneannemin sağ olun.
He. Dur, beni salacak.
Bu arada Esra'nın kız kardeşi de
Tamam. Ne yapacağız? İnterneti ben yapamam ki.
Hayır hayır, Esra ablam yapacak, ikiniz yapacakmışsınız.
geldi. Neyi anneciğim?
Neyi?
İnterneti çözecekmişsiniz.
Tamam, tamam bebeğim.
Emre dayım şu an şey Esra aradı aradı.
Tamam arayacaklar. Emre dayın arayacakmış, tamam mı?
Şu an çözmeye çalışıyorlar.
Aradı mı?
Tamam.
He, tamam.
Sıkıntı var çünkü ya. Çekmiyor.
Çekmiyor, çekmiyor.
Şaka, aramadı ki.
Arayacağım dedi. Dayım bana yazmış. Hatta siz arayın abla dedi bana.
Çok iyi.
Şimdi internet onun üstüne olduğu için o
Salla.
Ben şimdi arasam ne olacak hani ben?
arayacak.
Hani ben bilmiyorum şeyin numarasını bile bilmiyorum ki.
He. Yani.
Ya Esra arayacak ya Emre arayacak. Benim internetim Ver annem.
Bunu da annem doğru.
Maydanoz da doğrayayım.
He, ince ince.
Tuzunu atarız.
Aha, sen yoğur annem. Sarmayı da birlikte yaparız sarma işleminde.
Yerde sararız. Sofrayı kurayım. Tahta sofranın üstünde.
Aha, tamam. Sen bir şu şeyin işlemini yapsan.
Şunu ben süzeyim biraz sulu.
Aha. Buzluktan çıkardık. Yazın Samsun'dan getirdim sen onu.
Hatice'nin bahçesinden toplamıştık ya.
Topladık tazecene. Buzluğa atmış annem haşlayıp da.
Hafif haşladım attım ki.
Bak doğru söylüyor. Biz gidince horon mu tepeceğiz? <laughs>
He?
Biz diyor evimize gidince horon mu tepeceğiz? Şey mi yapacağız?
Gelsenize.
Yoksa oyun havası mı oynayacaksın?
Ha ben mi?
Ha sen.
Yok be yavrum, işin şakası.
Burada bir dolma kokusu var.
Hep burada olsanız. Efendim?
Burada bir dolma kokusu var.
Evet, dolma kokusu değil, dolma saracağız.
Daha kokusu değil de dolma saracağız annem.
Ay en sevdiğim yemek sarı sarı sarı.
Değil mi? Yaprağı seviyorsun.
Tamam bebeğim.
Hemen yeşil yemeklerinden en sevdiğim ne?
Dolma.
Yaprak.
Evet.
Anneannenin dolması çok güzel oluyor.
Gerçekten.
Babaannenin de dolması. O da kalem gibi sarar.
Oo, kalem gibi sarıyor Hatice. Allah var. Ben öyle kalem gibi saramıyorum. Ben İstanbul usulü.
Diyor anne.
<laughs> İri iri.
Ben işte ben böyle kalın kap.
Ama annem nasıl anne? Hepsi aynı hizada olacak.
Annen
Hiç sardırma.
kim? Hatice'ninki.
Hani onunla birlikte sararken sardırmaz çünkü hepsi böyle çubuk gibi.
Biliyorum, biliyorum.
Dilek bir tane arkadaşım Dilek diyor ki Emine diyor böyle diyor hani şeyli diyor dolma diyor. Bu nasıl bir dolma diyor. Hepsi diyor aynı hizada.
Kalem gibi.
Aynı boyda.
Evet.
Aha, o da onun şey usulü.
Hatice'ni ben çok severim. Çok düzenlidir. Tertibi. Çamaşır asma şekli bile düzenli olur.
Her şeyini ya. O pantolonları ayrı astırır. Ya ben ondan öğrendim açıkçası şimdi.
Tabii canım, tabii.
Aha şimdi bir şey diyemem.
O çok güzel asıyor.
Aha, her şeyi.
Dikkat etmişimdir, düzenli bir kadın.
Mesela hani tişörtün yanına farklı renk tişört koy. Kızım bu tane hepsini tişörtle aynı şeyleri asıyorum ya.
Ha.
Mavi tişörtleri mavilerin yanına siyah tişörtleri o kadar yani şey yani düzen var.
Evet.
Evet evet.
Aha, kayınvalidem bu arada. Canım anneciğim. Ona da selamlar saygılar iletiyorum. Annem yormaya başlasa. Ne vereyim ben sana?
Sen bana bir şey vermeyeceksin. Ben tuzunu atıyorum anne.
Heh. Yaprakları düzelteyim mi yoksa?
Bir de bu ne?
Sararken de düzeltiriz.
Ha, tamam.
Yere bir sofra bezi, tahta masayı şey koyalım, yer sofrasını, orada rahat olur.
Tamam anne.
Neden soğancı şu anda çok kötü gözümü yaktı.
Evet gözünü yakar.
Azıcık bir zeytinyağı ben damlatıyorum özleşsin diye.
Annem ben damlatayım sana.
Şurada bu 2 saat geçmez.
Az bir şey koyuyorum ki. Tamam.
Yeter mi?
Ha. Ay şey olsun, birbirine özleşsin.
Aha.
Nasıl köftede yumurta kırıyoruz?
Evet.
Ha, zeytinyağı da bunu yapıştırıyor birbirine.
Evet aynen öyle.
Soğan da bayağı yanıyormuş anneciğim.
Evet bayağı yakıyormuş gerçekten de.
Ha, şaşırdım.
Gözlemiyorum.
Tuz acaba iyi oldu mu?
Anne öyle bir kötü acıyor ki gözüm.
Paprika şimdi tadına ama ben şeyde bakamam. Baksana.
Anne gözüm çok kötü acıdı.
Ben bakarım.
Tamam hadi bak içeri.
Çok az daha tuz koyabilirim.
Çok az da koyayım mı?
Az bir şey. Çünkü dolmayı açıp bir daha tuzlayamayız. Ha, onu dök. Tamam. Tamam anneciğim.
Tamam yeter mi?
Tamam. Yere bir sofra bezi atalım anne.
Tamam anne. Sofra bezini çıkardım ben burada.
Tamam.
Şeydi, tahtayı şeydi.
Tahta masamızı.
Tamam. Sen onu yiyor, ben sonra halledeceğim.
Tamamdır.
Tamam bitti mi?
Tamam.
Tamam. Şimdi sarma işlemine başlayacağız. Evet, dolmamızı sarmaya başlıyoruz. Kaşığımı getirdim.
Su çekmiş ya.
Su mu şey yapmış?
Buzlukta bir şey olmuş diyorum.
Ha. Annem olur ya. Ne olacak?
Ha.
Örtümüzün üstüne koyalım yaprağımızı. Çok mu ince olmuş benim? <laughs>
Ne?
Evet, yaprağımızı sarmaya başladık. Deniz'im kapını kapat annem. Sevelim ilk önce. Anne, daha nasılsın?
Aa. Deniz, şu gözlüğümü ver bari. Göremiyorum vallahi yaprakların arasını.
Deniz.
Ha.
Anneannene gözlüğü getir oğlum. Hadi anneciğim.
Nerede?
Annem şuraya bak bakayım. Orada göz var mı? Şu ayaklarımızı yapma. Yapraklar çok mu yapışmış?
Ha işte onu diyorum, ayıramadım.
Nerede?
Tazecik yaprak.
Yok.
Ha.
Yok anne.
İşte bozuk olduğu için mi acaba? Öyle bir yapışmış ki.
Yok. Çok haşlamadık ama ya.
Haşlanmadı da neden böyle oldu? Acaba Hatice hemen gider gitmez kullanacağım mı zannetti?
Oy.
Olabilir de.
Çok mu haşladı acaba? Aa baksana. Yırtılıyor.
Hı hı.
Bu mu gözlük?
Bakabilirim.
Maviye benzer bir şey.
Yok yavrum. Ha, evet yavrum. Anneciğim.
Anneciğim kapını kapat anne. Dolmamızı sarmaya İnşallah başlayacağız. Sarabildiğimiz kadar.
Sararız ne olacak?
Yapraklarımızda biraz sıkıntı var.
Var, buzlukta var ama onları da çıkarsak aynı olacak.
Aa, aslında olmaması lazım.
Neden böyle bir şey yaptı ki? Ben de şaşırdım şimdi. Onun için dedim ya sana, ben sıkamıyorum Emine. Sanki bunlara bir gariplik olacak.
<laughs> Her şeyin üstesinden geliriz.
<laughs> Gelirse yavaş yavaş olsun.
Olsun. Şimdi geç olmasın, güç olmasın.
Ha.
Boş verin.
Aynen anneciğim, aynen.
Boş ver.
Güzelmiş gibi.
Heh. Şöyle dizeyim ben kenarında yaprak Bayağı haşlandığı için yapraklarımız erimiş. Aslında taze yaprak. Normalde Samsun'da topladı annem yaprağı getirdi.
Fazla haşlanmış. Buzluğa koyacağım diye.
Aslında çok güzel dizildi edildi bunlar ya.
Hı?
Bunlar çok güzel dizildi. Baksana yırtılıyor.
Hı? Onu diyorum ben de. Yapacak bir şey yok.
Ya.
Bilseydim aşağıdan alırdım parayla. Yaprağın böyle çıkacağını bilseydim. Ne bileyim ben.
Anne parçalanıyor yaprak.
Parçalanıyoruz. Artık ekleye ekleye biraz yapalım çocuklar çünkü yaprak istiyor.
Aa, gerçi ay anne yaprak dolması yaprak dolması diye diye olduk yaprak dolması.
He. Vallahi ekleye ekleye yapacağız.
Demek ki buzluğa atmamak lazım. Ama yok ya canım, her zaman buzluğa atıyoruz anne. Sen getirdin kaç kere Samsun'da?
Yok ben ilk defa annem bu buzluğa. No frost değil ama bu. Buzluk.
Nasıl?
Bu sulu buzluk olan. No frost değil ki bizimki.
Ya.
Tabii no frost'a koyuyorlar bunu. Böyle sulu olmuyor.
He, buzlanmış ama değil mi içi bunun komple?
Evet.
Hmm.
Ondan kaynaklı. Yani derdimi anlatabildim mi sonunda?
Tamam tamam anladım şimdi, anladım derdini.
Ha.
Tamam.
Hani sulandı. Orada dedim ya sana bunda bir gariplik var kızım.
Ya işte o buz demek ki sulandı anne.
He.
Heh.
Sıktığın zaman da sanki şey olacak dedim.
Heh. Hı.
Ne yapıyorsunuz?
Yaprak sarıyoruz aşkım.
Dolması. Biraz yapraklarımız şey çıktı ama erimiş çıktı ama olsun artık yapacak bir şey yok.
Katlaya katlaya yapacağız.
Çok çabuk anne yırtılıyor.
Ha, işte onun için ben de çift çift yapıyorum. Ne yapayım?
Aslında o kadar çok da haşlanmadı bu yapraklar ya.
Hatice haşladı işte bana bunları.
Ya ama annem anne.
Biliyorum senelerin tecrübesi var kadında da benim buzlukta problem var dedim ya anne.
Hiç böyle yaprak sarmamıştım.
Olsun. Her şey olabilir. Her olasılık olabilir.
Aksilikler evet. Her aksilik olabilir.
Heh. Sabır, sabır, sabır.
Hı. Sabrın sonu selamettir. Ve içeride çocuklar oyun oynuyorlar. Teyzeleriyle, Esra ile birlikte. Biz de annemle birlikte yaprak sarmaya mücadele ediyoruz açıkçası. <laughs> Yaprağın ve buzdolabının şeyine uğradık.
İçeride şu anda 5 tane çocuk var.
5 tane.
5 tane çocuk var maşallah. İkisi benim. <laughs>
<laughs>
Bir Abdullah'a getirmedim. Ama bugün beni aramış Abdullah Can o benim.
Ay canım benim torunum. Özledim onu da. O da delikanlı oldu. O da delikanlı oldu.
Hani büyüyorlar valla, minnacık bir şeydi.
Hı.
Anneanne, anneanne, anneanne.
Büyüdüler şimdi. Büyüyen uzaklaşıyor. Gençliğe giren uzaklaşıyor.
O da çok sakin, sessiz bir çocuk. Kendi halinde hiç fotoğraf çekilmeyi sevmez, resim çekilmeyi sevmez.
Her çocuğun değişik bir huyu var.
Hepsi. Deniz mesela daha şey, dışa dönük. Abdullah Can biraz daha içe dönük. Değil mi?
Aynen aynen. O burada da çektirmezdi. Zorla ben çekerdim.
Değil mi resim?
Hı.
Diyorum ya anne ne olursun resim çekeyim gönder. <laughs>
<laughs>
Seni diyorum videoya alayım ne olursun Abdullah Can dedim.
Hayatta istemez.
Sakın anne diyor. Oğlum diyorum hani bir şeyleri yardım ediyor bana mesela. Bir şey yapıyor. Oğlum hadi diyorum birlikte diyorum zaten. Evet, dolmamız oldu ve kıymalı yaprak sarmamız hazır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.